Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Kâle Allahu azze ve celle fi kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fi leyletil kadr ve mâ edrâke mâ leyletul kadr İlâ âhiril âyât. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâle aleyhissalâtu vesselam. Muhterem müminler, Cenab-ı Hak Kadir Suresinin ayetlerinde şöyle buyurur. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Muhakkak ki biz bu Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. O Kadir Gecesi nedir bilir misin? Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. O Kadir Gecesi bin aydan da daha hayırlı bir gecedir. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. O gece gök semadan yeryüzüne Rablerinin izni sebebiyle melekler ve Cibril-i Emin birçok işleri halletmek üzere Cenab-ı Hakk'ın kendilerine yüklemiş olduğu vazifeleri yerine getirmek üzere inerler. Hiye hatta matla'il fecr. O gece tan yeri ağarıncaya kadar esenlik doludur. Okuduğum hadis-i şerifte Allah Resulü aleyhisselam şöyle buyuruyor. Men kâme leyletel kadri, kim Kadir Gecesini ihya ederse, tabi imanen ve ihtisaben, inanarak ve sevabını yalnızca Allah'tan ümid ederek o geceyi ihya ederse, gufira lehu ma tekaddeme min zenbi. Geçmişte işlemiş olduğu bütün günahları affedilir. Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme der ki, ey Allah'ın Resulü, Kadir Gecesi'ne ulaşacak olsam o gece Allah'a nasıl dua edeyim dediğinde Allah Resulü Aleyhisselam'ın tavsiyesi şu olmuştur. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anna. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affeyle diye dua et ey Ayşe buyurmuştur. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan-ı Şerif ayı boyunca diğer aylara nispeten daha çok ibadet eder ve Kadir Gecesi'ni ihya edebilmek adına son on gün ibadete daha çok ağırlık verirdi. Aynı zamanda ailesini uyarır ve Kadir Gecesi'ni ihya edebilmek için seferber olurdu. Cenab-ı Hak bu mübarek gecenin feyzinden, bereketinden en güzide şekilde istifade edebilmeyi Rabbim nasip eylesin. Cenab-ı Hak cehennemden azat eylemiş olduğu kullarından olmayı cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.